Yaşlılık. İnsanların çoğu günlük yaşamın koşuşturmasına kapılmış bir şekilde yaşar. Zaman bu koşuşturmanın içinde hızla akıp gider. Günler, aylar, yıllar göz açıp kapayıncaya kadar geçer. İnsan da zamanla birlikte hızla yaşlanır. Ama insanlar nedense bu gerçeği yok saymaya çalışır. Sanki hiç yaşlanmayacaklarını zannederler. Oysa hiç bitmeyecek zannedilen gençlik günleri çok kısadır. Hemen herkes bir gün yaşlanacağının bilgisine sahiptir. Ama genç bir insan bu konuyu kendisine her zaman uzak hisseder. Ve bir gün yaşlı, güçsüz ve aciz bir insan olmayı kendisine konduramaz. Bu resimlerde gördüğünüz iki genç insan, güzel bir yüze, temiz ve parlak bir cilde, pırıl pırıl dişlere sahipler. Ancak önemli bir ayrıntı daha var. Bu resimler 1955 yılında çekilmiştir. Bu çift, resimlerin çekildiği tarihte bir gün yaşlanacaklarını büyük bir ihtimalle akıllarından bile geçirmemişlerdir. Ancak bugün aradan yaklaşık 50 yıl geçmiş ve resimdeki gençlik ve güzellikten eser kalmamıştır. Zaman her şeyi yıkıma uğratır. Bu dünyanın bir kanunudur. Örneğin tatlı, lezzetli ve hoş kokan bir portakal zamanla birlikte çürür. Bir elma kısa sürede bozulur. İnsan güzelliğinin bozulması da çok kolaydır. İnsan güzelliğinin en önemli unsurunu oluşturan deri, yıllar geçtikçe esnekliğini kaybeder, incelir ve sarkar. Gençlik yıllarında parlak ve pürüzsüz olan cilt, yaşlılıkla birlikte kırışır. Kuru bir toprak gibi bütün canlılığını kaybeder. Genç bir insanın cildi gergindir. Parmak ucuyla sıkıştırılıp bırakıldığı zaman hemen eski haline döner. Ancak yaşlı bir insanın cildi büzüşüp kalır. Yaşlılıkla birlikte saçlar beyazlar ve dökülür. Vücuttaki her organ yaşlılığın getirdiği yıkımdan nasibini alır. Örneğin burun ve kulak zamanla sarkar. İnsanın sadece dış görünümü değil, duyuları da yaşlanır. Sinir hücrelerinde yenilenme olmadığı için yaş arttıkça insanın tüm duyularında belli bir kayıp oluşur. İnsan yaşlandıkça daha az görmeye, daha az duymaya başlar. Yaşlı insanların bedenlerinde görülen yıkım ve tahribat, dünya hayatının geçiciliğinin çok çarpıcı bir örneğidir. Gençlik yıllarında fiziksel güzelliğiyle tüm dünyayı kendisine hayran bırakmış şöhretler, sanatçılar, sinema yıldızları veya politikacılar yaşlılık dönemlerinde çok daha farklı olurlar. Güç ve güzelliklerini tamamen yitirirler.
Örneğin güç ve çeviklikleriyle ün kazanan sporcular, yaşlandıklarında eli ayağı zor tutan insanlar haline gelebilir. Burada genç ve yaşlı hallerini izlediğiniz ünlüler, dünya hayatının geçiciliğini belgelemektedir. Bir gün sizin de cildiniz işte tam böyle olacak ve aynaya baktığınızda işte böyle bir görüntüyle karşılaşacaksınız.